Merhabalar, Ramazan ayından önce başladığımız cinsellik dizimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. üç hafta süreyle cinsel işlev bozuklukları ile ilgili paylaşımlar yapacağım. Bu haftaki konumuz kadınlarda görülen cinsel işlev bozuklukları. Cinsel istek bir içgüdüdür. Merkezi sinir sistemi tarafından, limbik sistem tarafından yönetilir. İşte biyolojik süreç, hormonlar, cinsel isteği etkileyen faktörlerdir. Cinsel istek düzeyinin sağlıklı olup olmadığına karar verirken eşlerin uyumluluğuna bakmak gerekir. Cinsel uyumluluğuna bakmak gerekir. Herhangi bir çatışma olup olmadığına bakmak gerekir. Cinsel isteksizlik ergenlik döneminde de başlayabilir, daha sonra da başlayabilir. Ergenlik döneminde, yani başlangıçta başlamışsa primer e, kategoriye sokulur. Eğer daha sonra işte yaşam zorlukları, eşle olan problemler, bedensel ve ruhsal hastalıklar, ilaç kullanımı gibi e, nedenlerle ortaya çıkmışsa sekonder kapsamda değerlendirilir. Kişileri, çiftleri etkileyen kültürel, psikolojik, sosyal, bedensel, ruhsal birçok etmenler vardır. İşte bu teşhisleri koyabilmek için teşhisi koyan kişinin, danışmanın bilgi ve deneyimine değer vermek gerekir. Ne kadar çok bilgi ve deneyimi varsa bununla ilgili tanıyı daha kolay koyabilmektedir. Yabancı toplumlarda bakıldığı zaman cinsel istek bozukluğu yüzde otuz ile kırk dokuz arasında tespit edilmiştir. Bizde ise yüzde üç ile on beş oranında tespit edilmiş. Niçin bizde düşük? Çünkü bizde cinsellik haz almaktan ziyade bir görev olarak algılanmaktadır. Diğer e, oranın düşük olmasındaki neden ise e, bir e, sorun olduğunda hekime başvurulmaktan çekinilmesidir. Şimdi bildiğiniz üzere cinsel aktivitenin ilk aşaması cinsel uyarılma. Daha sonra da cinsel tatmin e, noktasıdır. Şimdi cinsel kadınlarda cinsel uyarılma bozukluğunun nedenlerinden biraz bahsedelim.
Cinselliğin özellikle kadın için tabu algılanması, eğitim ve deneyimin az olması ya da hiç olmaması, eşler arasında iletişim bozukluğunun bulunması, neticede, e, olacak aktiviteden önce bu işe zaman ayrılmaması, hemen fiiliyata geçilmesi, ısınmaya değer verilmemesi, bedensel ve ruhsal hastalıkların bulunması ve alınan ilaçlar, özellikle antidepresanlar. Şimdi, e, kadınlarda görülen cinsel tatmin bozukluğu nedenlerini kısaca özetleyelim. Bu deminki saydıklarımızdan çok farklı olmamakla birlikte, e, işte istenmeyen bir eşle birlikte olunması. Dediğimiz gibi öncesi zamana değer verilmemesi, bir zaman ayrılmaması. Eksik cinsel bilgi ve deneyimin olması. E, bu nedenle kadının yaşı, e, arttıkça cinsel deneyim kalitesinin artması beklenir. Şimdi şunu da söylemeden etmeyeceğim, e, bırakmayacağım. E, bu anlamda, e, cinsel tatminin gerçekleştiği her ilişki cinsel doyum sağlamazken, her doyumlu ilişkinin sonucunda da fiili olarak bir cinsel tatmin beklemek yanlış olmaktadır. Ee, gene bunun görev olarak, e, düşünülmesi buna neden olmaktadır. Şimdi, e, bir önemli konudan daha bahsedeceğim. Disparoni, kadınlarda görülen ve oldukça sıklıkla görülen cinsel işlev bozukluğu, ağrılı cinsel birleşme. Disparoni. Bu tanının konması için ağrının sürekli ve tekrarlanabilir olması gerekmektedir. Her ağrıyı disparoni olarak, e, görmek yanlış olacaktır. Dediğimiz üzere en sık rastlanan kadın cinsel bozukluklarından biridir. En çok yirmi yirmi dokuz yaş arasında görülmektedir.
Disparoni, cinsel isteksizlik ve uyarılma bozukluklarına da yol açmaktadır. Nedenleri neler olabilir? Yanlış cinsel bilgiler, inanışlar, cinsellikle ilgili olumsuz düşünceler, cinsel tacize uğramış olmak, vajinismus ki bunu biraz sonra bahsedeceğim, kadın cinsel organları veya idrar yollarıyla ilgili enfeksiyonlar, doğum sonrası komplikasyonlar, e, disparoni riskini arttırmaktadır. Şimdi vajinismusa geçeceğim demiştim. Vajinismus nedir? Kadınlarda e, genellikle e, bilinç dışı bir şekilde cinsellikten e, duyulan korku, kaygı nedeniyle e, kendilerini kapamaları ve ilişkiye izin vermemeleri durumudur. Buna demek ki cinsellikle ilgili bilinç dışı kaygı ve korkuları neden olmaktadır. İstemsizce kaslar kasılarak ilişkiye izin vermemektedir. Ee, şimdi nedenlerine geçmeden önce kadın cinselliğinin e, en başında herhangi bir sorun yok. Yani diğer cinsel konularda e, detay vermiyorum. Uyumlu, isteği var. Yalnızca e, cinselliğe müsaade etmiyor. Yani en son aktivasyona müsaade etmiyor. Ha, bu konuların anlatılması o kadar kolay değil arkadaşlar. E, ve ben bunu sizlerle paylaşıyorum ki e, sorunlar halledilebilir sorunlar. Halledilmeyen sorunlar değil. Bunlar halledilebilen sorunlar. Ancak e, şeyle herhangi bir işte e, lokal anestezi, antidepresanlar, herhangi bir operasyon bununla halledilmemektedir. Terapiyle bunları halletmek mümkündür. Terapiye gelindiğinde de biz öncelikle e, eşi reddetme durumunun olup olmadığına bakıyoruz. Yani eğer bir kişi vajinismus şikayetiyle bize gelmezse eşi reddetme durumunun ortadan kalkmış olması gerekiyor. Herhangi bir ona karşı öfke durumunun olmaması gerekiyor. E, bize o şekilde gelmesi gerekiyor ki biz e, bunu terapi yoluyla halledebilelim. Peki nedenlerine geçelim. E, şimdi Nedenlerine geçmeden önce çiftlerin bir ile beş yılı arasında e, çaba e, gösteriyorlar ve artık diyorlar ki tamam, biz demek ki bu nihai işlemi yapamayacağız ama çocuk da istiyoruz, neslimizin devam etmesi gerekiyor. Derhal bir doktora başvurup infertilite, yani tüp bebek tedavisine başvuruyorlar. Ya da daha kötüsü çaba göstermekten, bunun bir çözümü olduğunu bilmemekten ya da çözüm için çabalamamaktan, e, neden çabalamamak nedeniyle e, bu kişiler boşanma yolunu seçiyorlar. Şimdi halbuki nedenlerini bilirsek ve bu nedenlerin de bir e, terapiyle tedavisi yolunu bilirsek e, biz evlilikleri kurtarabiliyoruz. Şimdi genellikle vajinismus kadınları pasif, çekingen, e, baba ile yakın ilişkiler içinde olsa da anne ile şiddetli geçimsizliği olan, e, kendine güveni olmayan kişiler vajinismus kadınları. Ve e, işte cinselliğin tabu, günah, suç sayılması maalesef bizim toplumumuzda çok fazla miktarda var. Zamanla tabii ki ben bu paylaşımı bile belki eskilerde yapamazdım rahatlıkla ama hala bunun tabu sayıldığı, işte günah, suç sayıldığı yöreler, yerler, aileler bulunmaktadır. Bilgi eksikliği, yanlış bilgiler, ilk geceye dair mitler, işte çok acı duyulacağı, çok kötü şeyler olacağı ile ilgili, işte gebe kalmak ya da anne olma korkusu, eşe güvenmemek, eşle ilgili iletişim bu konuda da yine çok önemli. Her paylaşımda yer veriyorum. Eşle iletişim. Duygusal ve tabii ki neticesinde fiziksel paylaşımlar. Ve biz terapiye her zaman cinsel bilgilendirme ile başlarız. Ve cinsel terapi öncesi dediğim gibi eşe karşı duyulan eş reddi, eşi istememe, öfke ya da onu cezalandırma gibi e, olayların ortadan kaldırılmış e, olmasına bakarız. Bundan sonra terapiye başlarız. Şimdi ben bu hafta yine paylaşıma son veriyorum. Ee, oldukça cesur bir paylaşım yaptığımı düşünüyorum sizler için. Ve bugün on dokuz Mayıs e, Gençlik Bayramımız. Hepimize kutlu olsun. E, bizler de her yaşta genç kalabilen kişiler olarak her yaşta e, Türk insanlarının bayramını kutluyorum. Daha nice bayramlarda buluşmak ümidiyle, sevgiyle kalın efendim.